Arkadaşlar merhaba, ben Sarp Kürkçü ve Hardware Plus'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Razer'ın profesyonel ses kayıt cihazı olan Seiren Pro mikrofonundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz üzere mikrofon önümde, hatta şu anda ses kaydını ondan alıyoruz. Ama mikrofonu çıplak haliyle doğrudan doğruya bir cihaza bağlayarak, yani bilgisayara bağlayarak almıyoruz bunu. Görmüş olduğunuz üzere masanın üstünde birkaç şey var. Birazcık bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle bu Razer Seiren Pro adından gelmek üzere üst bir model. Çünkü bunun sadece USB ile çalışan Razer Seiren modeli de var. Elimizdeki model Pro olmasından mütevellit aynı zamanda XLR çıkışına sahip. XLR çıkışı zaten profesyonel ses ekipmanları arasında en çok kullanılan, daha doğrusu mikrofon bağlamada ya da sesi aktarmada en çok kullanılan protokollerden bir tanesi. Bu XLR bağlantıyı gördüğünüz üzere bir cihaza bağladık. Bu cihaz Tascam'in bir ses kayıt cihazı. Bizim videolarımızı uzun süredir takip ediyorsanız eğer insanların üstünde yaka mikrofonları görmeye alışmışsınızdır. Bu yaka mikrofonlarını arkadaşlar doğrudan doğruya bilgisayara bağlamıyoruz. Bu yaka mikrofonlarının bağlandığı cihaz aslında Tascam'in bu ses kayıt cihazı. Yani yaka mikrofonlarını Tascam'e bağlıyoruz. Tascam içerisinden ses kaydını alıyoruz ve daha sonra montajda bunu görüntüyle birleştiriyor ve sizlere sunuyoruz. Yaptığımız işlem bu. Bu sefer arkadaşlar bu elimizdeki cihazı, profesyonel olan bu ses kayıt cihazını Tascam'e bağlayıp sesi oradan almakla bir çalışma yaptık. Hani böyle bir çalışma denedik. İsteseydik bunu görmüş olduğunuz gibi şu kutudan çıkan USB kablosu ki bayağı uzun, 3 metre civarında bir USB kablosu çıkıyor. Dışı çok güzel sarılmış vaziyette, kolay kolay bükülmesi, kırılması mümkün olmayan, hani hakikaten verdiğiniz paranın karşılığını verecek olan bir mini USB, mikro değil mini USB kablosuyla geliyor. Bunu bilgisayara bağlayarak bilgisayar üzerinden ses kaydı alabiliyoruz. Şimdi Razer Seiren Pro bilgisayara bağladığınız zaman herhangi bir sürücüye gereksinim duymaksızın otomatik olarak çalışabiliyor. Ama otomatik olarak çalıştığı seviyenin belirli sınırlamaları var elbet. Razer'ın Snaps uygulamasını kurduğunuz zaman, ki herhangi bir Razer donanıma sahipseniz bu programa da alışkınsınız demektir. Razer'ın Snaps programını kurarak bunun detaylarına girebiliyor ve ek ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bu şekilde müdahale ettiğiniz zaman 16 bit olan bit değerini 24 bite kadar çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde 40.000 civarında olan 40 kHz, yani evet 40.000 Hz, 40 kHz civarında olan değerleri 192 kHz'e kadar çıkarabiliyorsunuz. Ve bunlar sesin birim kalitesi açısından önemli olan şeyler ama herhangi bir şekilde bunu YouTube'da yayınlarınızda kullanmak ya da Skype'da konuşmak için kullanmak ya da oyun ortamınızda işte daha detaylı verdiğiniz direktiflerin oyun grubunuzda algılanması için kullanmak istiyorsanız bu değerler çok bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Çünkü zaten internet üzerinden aktarılan Ses kalitesi ister istemez düşüyor. Yine de ses kaydı alırken yaklaşık bir 48 kHz'lik standardı tutturabilmeniz yeterli ve bunu da zaten Razer Seiren Pro çok güzel yerine getiriyor. Şimdi cihazın şöyle bir artısı var. 3 adet 14 milimetrelik kondenser kapsül bulunuyor bu cihazın içerisinde. Daha önce sizlerle incelemesini paylaştığımız Blue Yeti'nin mikrofonunun tabii ki üst versiyonu bu. Çünkü o cihazda, Blue Yeti'nin normal cihazında XLR çıkışı yoktu. Bu cihazda var ve aynı zamanda profesyonel ses ekipmanlarına bağlanabildiğini size örneklemiş bulunuyoruz. Bu 3 tane 14 milimetrelik kondenser kapsülün özelliği bu cihazın da yine benzer modellerde, benzer markalarda olduğu gibi 4 farklı modunun olması. Ben şu anda bu mikrofonu kardioid modunda kullanıyorum. Yani ön üçgen açısından gelen bütün sesleri almasını sağlıyor. Omnidirectional moduna getirdiğimde bütün çevresel sesi almayı başarıyor bu mikrofon. Bidirectional olduğu zaman ön ve arkadan gelen sesleri almayı sağlıyor. Ve son olarak stereo modundaysa soldan ve sağdan gelen sesleri alabiliyor. Bunlar ne işinize yarayacak? Eğer benim gibi şu anda mikrofonu sadece konuşmak için kullanıyorsanız kardioid ya da omnidirectional, yani geniş bir alandan ses alıyorsam, hani birden fazla insan varsa omnidirectional bu işi görmek için yeterli. Ama mesela akustik gitarınızla ses kaydı yapıyorsanız ya da bunun gibi profesyonel ya da yarı profesyonel bir iş için kullanıyorsanız mümkün olan stereo modu sizin için daha mantıklı. Bidirectional önlü arkalı doğrudan kullanım, özellikle radyo programı ya da podcast yaparken kullanabileceğiniz bir mod. Bunu merkeze yerleştiriyorsunuz. Masanın iki ucundaki insanın seslerini çok düzgün bir şekilde alabiliyor bu mikrofon. Bu konuda gerçekten başarılı. Frekans değeri olarak 20 Hz ile 20.000 Hz arasında bir değişimi var ki zaten bu standarttaki bütün mikrofonlarda az çok yakalayabildiğiniz bir frekans değeri bu. Ve son olarak empedansı da 16 ohm. 16 ohm'dan büyük. Bu empedans değeri çoğunlukla bizim kullanmaya alışkın olmadığımız ya da biz hani ortalama kullanıcının çok da fazla umrunda olmayan değerler. Ama bir önceki incelememizde bu tür değerlerden bahsetmediğimiz için hani ufak bir şekilde sıkıntısını belirten izleyicilerimiz oldu. Onları mutlu etmek adına böyle ufak detayları da araya sıkıştıralım istedim bu sefer. Bu cihaz isterseniz USB üzerinden kayıt alabiliyor. Yani USB üzerinden kayıt alırken enerjisini de doğal olarak USB'den alıyor. Ya da XLR üzerinden bağladığınızda bulunan cihazın phantom mikrofon ayarının açık olması koşuluyla ses kaydına, daha doğrusu cihazın enerjisini verebiliyor. Cihazın enerjisi olmazsa ses kaydı da olmaz tahmin edeceğiniz üzere. Cihazın üstünde küçük bir ekran var. Bu küçük ekran şu anda mesela benim önümde XLR yazıyor. Çünkü XLR'dan bağlı olduğu için bu değer gözüküyor. Ve yan tarafında seçili olan mikrofon sisteminin, yani cardioid, omnidirectional, bidirectional ya da stereo. Bunlardan hangisi seçiliyse o bir ikonla gözüküyor. Sizin arkadan görebileceğiniz üzere iki tane burada Düğme var diyeyim. Bu düğmelerden bir tanesi bu 4 modu değiştiriyor. İlk etapta 4 modu bu LCD ekranı fark etmeden önce kafam karışmıştı. Hani ben hangi moda getirdiğimi nasıl anlayacağım ama Razer bunu çok güzel, çok temiz, çok tatlı, incecik bir ekranla çözmüş. Ve siz arkadan bu değişimi yaptığınız anda ekranın üzerindeki simge değişiyor. Böylelikle ne yaptığınızı anlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde alt tarafta da gain değeri var. Bu gain değeri de mikrofonun ne kadar hassas olduğunun ayarlanması. Yani kaç desibele kadar gelen sesleri yutacağı ya da yutmayacağı üzerine kurulu. Gain kolunu da hareket ettirdiğinizde burada otomatik olarak bir bar çıkıyor. Ve bu barla gain'i arttırma ya da azaltma imkanınız mevcut. Böyle bir seçenek sunuluyor size. Bunun dışında ön tarafta iki tane daha tuşu var. Bir tanesi volüm tuşu. Bu cihazın çok büyük bir artısı var. Yine benzer marka ve modellerde olan bir özellik ama bunu pas geçmek istemiyorum. Bu cihazı bir kulaklık bağladığınızda kulaklıkla sıfır gecikmeyle dinlediğiniz şeyi duyabiliyorsunuz. Ama bunu USB modundayken yapıyor bu cihaz. XLR'dan bağladığımızda ve kulaklığımızı taktığımızda bu sistemin çalışmadığını fark ettik. Ama USB'den bağlıysa bilgisayarınıza doğrudan doğruya kulaklığı takıp kullanabiliyorsunuz. Razer Seiren Pro'nun bu konuda bir artısı var arkadaşlar. İçinden şöyle bir 3,5 milimetrelik uzatma kablosu çıkıyor. Bu kablo çok anlamsız ve ne için çıktığı belli olmayan bir cihazmış gibi gözükebilir. Ama bunun şöyle bir artısı var. Alt tarafa her kulaklık takmak çıkarmak için müdahale ettiğinizde bu mikrofonun pozisyonunu bozmanıza gerek kalmıyor. Rakip firmalar Blue Yeti gibi seçeneklerde böyle bir eksik vardı. Blue Yeti'nin mikrofonu da sizlerle paylaşmıştık ve böyle bir şey çıkmamıştı. Ne zaman kulaklık takmak istesek mikrofonu yatırıyorduk, ayarlıyorduk. Bu yüzden açısı değişiyordu, bazen yeri değişiyordu. Hani bu tür problemlere yol açıyordu ama bu kabloyu bir kere alt tarafa taktığınızda ondan sonra istediğiniz zaman kulaklığı buradan bağlayabilir ya da çıkarabilirsiniz. Böyle tatlı, güzel, pratik bir imkan da sunmuşlar. Son olarak ön tarafta bulunan tuş ise mute tuşu, yani sessize alma tuşu. Hemen örnekliyorum. Şimdi tuşa basıyorum. Tuşa geri bastığımda tekrar sizlerle konuşmaya devam ediyorum. Böylelikle öksüreceğiniz, aksıracağınız zamanlarda ya da bir es vermek istediğiniz zamanlarda doğrudan doğruya düğmeye basabilir ve ardından sesinizin dışarıya gitmesini engelleyebilirsiniz. Razer'ın klasik yeşil renginde zaten aktif olan durumlarda gözüken bir buton bu. Butona bastığınızda hafif bir pembemsi kırmızıya dönüyor ve böylelikle kayıt esnasında olmadığınızı, yani mikrofonun o esnada çekim yapmadığını anlayabiliyorsunuz. Satış fiyatı yaklaşık olarak 1200 lira olan bir cihaz bu. O yüzden arkadaşlar net bir şekilde hani herkesin harcı olmadığını söyleyebilirim.
Ama kayıt konusunda profesyonelliğe yakın bir iş yapmak istiyorsanız ya da enstrümanlarınızın kaydını almak istiyorsanız ya da yayıncılık, işte YouTube'dur, Twitch'tir vesairedir, oralarda gerçekten kendinizi kanıtlamak istiyorsanız ve bu işi uzun vadede yapacaksanız, hani amatör olarak başlayıp daha sonradan yarı profesyonel ve hatta imkan olursa profesyonel olmak istiyorsanız zaten almanız gereken cihaz kesinlikle XLR girişi olan düzgün bir mikrofon ve Razer Seiren Pro bu konuda gerçekten Türkiye'de rakipsiz. Neden rakipsiz? Çünkü bunun alternatifi olan Blue Yeti'nin Pro modelinin Türkiye'de herhangi bir distribütörü yok. Yani bu Razer ürünü aldığınızda bu Razer ürünü garanti belgesiyle geliyor. Türkiye'de teknik servisi var. Türkiye'de bir muhatabınız var. Öyle söyleyebilirim. Ama Blue Yeti'nin mikrofonunu aldığınız zaman Türkiye'de hiçbir şekilde muhatabınız yok. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Cihaz bozulduğunda, arıza yaptığında ya da başına bir şey geldiğinde verdiğiniz parayı komple çöpe atmanız gerekiyor. O yüzden rakiplerinden daha pahalı gibi gözükse de, ki aslında değil, herhangi bir şekilde rakibi olan ürünü yurt dışından Türkiye'ye getirtmeye çalıştığınızda zaten dolar kuru, ayrıca gümrük vergisi, ayrıca kargolama bedeli üst üste geldiğinde az çok bu kadar para veriyorsunuz. O yüzden rakiplerinden daha pahalı da sayılmaz. Türkiye'nin şu anki durumu göz önünde bulundurulduğunda açıkçası parasını hak eden, parasının az olduğunu asla iddia etmiyorum ama parasını hak eden kaliteli bir mikrofon kendisi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Razer Seiren Pro ile ilgili sorularınızı lütfen aşağıya yazın. Biz bu cihazı USB üzerinden bağlayıp canlı yayınlarımızda kullanıyoruz ve bundan sonra bir sıkıntı olmadığı takdirde genel olarak çekimlerimizi de yine bu mikrofonla yapmaya devam edeceğiz. Çünkü sizin de duyduğunuz, bizim de öncesinde test ettiğimiz üzere ses kalitesi çok başarılı. O yüzden yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda arkadaşlarınızla bizden bahsetmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.